Şunlar bir geçek. Bu da yol versin, tamam. Ha. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Interlaken'a gidiyoruz. İsviçre'de bütün turistlerin geldiği zaman gittiği ilk rota orası. İsviçre'nin göbeğinde bir yer. Çok güzel bir doğaya sahip. Orada çok güzel yerler göreceğiz. Orada Höhmatt Parkı var. Parkı biraz gezeceğiz. Ardından Jungfrau Oteli biraz göreceğiz. Biraz merkezine gireceğiz. Tabii gün sonunda teleferikle yukarı çıkmayı düşünüyoruz. Umarım sizin için de çok güzel bir gezi olur. Güzel bir şekilde her yeri tanıtmaya çalışacağım. Normal şartlarda ben kendim kamerayı tutup size etrafı göstermek istiyordum ama şoförümüz geceden kalma olduğu için araba sürmek bana kaldı. Mecburen yapacak hiçbir şey yok. Haydi başlayalım. Let's go. Hemen şurada arabayı park ettik. Hemen şu ileride kasaya gidip park için ödeme yapacağız. Ve ardından şehrin içine girip sokaklarda kaybolacağız. Gidelim bakalım biz nereye gideceğiz, bizi nereye sürükleyecek, Interlaken nasıl bir yer? Hepsini bugün göreceğiz. Evet, şu anda geldik Interlaken'ın uğrak noktasına. İnsanlar geldiği zaman ilk buraya geliyor. Burada Höhmatt Parkı var. Yukarıda Harder Kulm Tepesi var. İnsanlar oradan paraşütle atlıyor ve görüyorum ki genelde iki kişi beraber atlıyor. Çünkü arkadaki kişi eğitmen oluyor. Öndeki kişi de belli bir ücret karşılığında para verip bu macerayı yaşamak isteyen insanlar oluyor. Uçak aktivitesini de ben araştırdım. Direkt uçaktan atlıyorsunuz. O daha pahalı. O 500 frank civarı. Ama paraşütle atladığınız zaman 190 franka maceranızı yaşıyorsunuz. Ben atlayamayacağım bugün. Rezervasyon yapamadım bir türlü. Çünkü çok fazla yoğunluk vardı. Ama bir dahakine gelip kendim buradan atlayacağım ve size bunu video olarak sunacağım.
Bunları çek Allah'ını seversen.
Bu kadar güzellik arasında benim anlamadığım şey insanlar gelip şu küçük gölette resim çekmeleri çok acayip. Burası, bu ne parkı tam olarak?
Burası Kazino Parkı.
Kumarhane. Buraya gelen zenginlerin parasını yediği yer. Pardon.
Welcome to Switzerland.
Hello. Gördüğünüz gibi insanlar burada fotoğraf çekiyor, aktivite yapıyor, geziyor. Ve buraya baksana, sürekli burada çiftleri yaşlılar olarak görüyorum. Adamlar beraber, bak beraber 100 yaşına kadar yaşıyor. Ölmüyorlar abi. Adamlar 110, 120 sene yaşıyor. Niye? Çünkü adamın bir derdi yok. Bu adam niye ölsün? Ben olsam ölmem. Bugün kombinim şu şekilde. Gayet rahat, sade bir şekilde giyindim. Açık renk, yukarıda güneş var, hava aşırı sıcak. İsviçre'ye göre çok yüksek bir sıcaklıktayız. Terliyoruz sürekli. Paraşütçülerin iniş noktası burada iniyorlar. Paraşütlerini toparlıyor, bir çantaya sığdırıp tekrardan yukarıya Harder Kulm'a çıkıp tekrardan aşağı uçuyorlar. Şu arkamızda olan Victoria Jungfrau Hotel 1800'lerden kalma Interlaken'ın simgesi haline gelen bir otel. Turistlerin en çok tercih ettiği otel burası. Ben şahsen İsviçre'de bu tarzdan Çok lüks bir oteli ben az yerde gördüm. Çünkü İsviçre çok fazla lüks olayı olan bir ülke değil. Her şey sabit olduğu gibi. Az önce size bahsettiğim şu Hömat Parkı 1800'lü yıllarda burada yaşayan insanlar tarafından satın alınmış. Buraya otel kurulmasın diye halka açık bir şekilde geniş bir yeşil alan olarak bırakılmış burası. Tabii bizimki biraz daha mantıklı bence. Çünkü biz ormanlar yanınca üzerine oteli dikiyoruz. Ya bize daha mantıklı bence. Boş ver, ne yapacaksın yeşilliği şunu bunu, manyak mısınız oğlum? Ha ne güzel işte, paranı kazan, ekonomine can kat. Ne yapacaksın doğayı, ağacı, şunu bunu. Hava nasıl bugün?
Hava 10 numara bir gün.
10 numara değil mi?
Bayağı turistler de var bir gün burada.
Ya Çinli ya Hindistanlı ya Japon.
Aynen öyle.
Saatçiler, koleksiyoncular.
Ünlü saati Rolex. Bayağı dünya boyunca ünlü.
Bu arada Rolex saatler de insanlar burada şey olarak, yatırım olarak görüyor. Adamlar 50 bin, 60 bin, 100 bin frank para yatırıyor. Ki yani bu kadar pahalıya saat alınır mı diye soracak insanlar olacak. Bu...
Burada öyle bir şey var. Bir Rolex almak istiyorsan öyle alamıyorsun. İçeri mağazaya gidemiyorsun, alamıyorsun. Rolex'ler böyle. Rolex bayağı bir bekleme süresi var. 10-20 binlik saat almak istiyorsan en az 2 sene beklemen lazım. 0 binlik, 50 binlik saatler de var onlar ama çoğu zaman 6 ve 8 sene arası bekliyorsun.
Tabii. Hı hı.
Belli bir listeye giriyorsun. O listeden sonra adam ona göre saatleri veriyor. Ama sonra böyle bir şey de var. Sen Rolex'i kendi üstüne yazdırıyorsun saati. Ona göre kimse kendi adına yazdırıyorsun.
Kendi adına yazdırıyorsun.
Adamlarda registrasyon oluyor kendilerinde. Ona göre de kimse satamıyorsun o saati sonra.
Bir nevi yatırım değil mi?
Aynen.
Ben İsviçre'de hiçbir yerde böyle bir yer görmedim.
Anlayacaksın bizim Türkiye'nin Kuyumcular Sokakı gibi.
Aynen, Türkiye'nin aynen Kuyumcular Sokağı gibi.
Kuyumcu. Aynen.
Bir de giriyorsunuz yani şey yok, kolye herhangi bir takı yok. Her şey aşırı pahalı gerçekten. Aşırı pahalı derecede.
Sonra şey de var. Çalışan kişiler de çoğu zaman Çinliler oluyor, Hindistanlılar oluyor.
Hı hı.
Kendi ülkelerinin insanları oluyor, satışçılar. Adamlar geliyorlar burada çalışıyorlar. Çoğuları da zaten mecburiyetten İngilizceden dolayı buraya adamlar alıyorlar. İngilizce konuşsunlar diye gelen turistler için.
Tabii. Tabii. Zaten ben burada birçok mağazada yabancı uyruklar çalışıyor. Dediğin gibi İngilizceden dolayı ana dilleri gibi iyi bildikleri için ve burası çok turist çektiği için onları genelde alıyorlar. Yani İsviçreli az. Ama tabii adamlar buraya iş gözüyle bakıyor. Çalışmak için geliyor buraya. Ben buraya yazın da geldim, kışın da geldim. Her zaman turist dolu. Hiç boş durduğunu görmedim buranın. Şimdi ben önceki Solothurn videomda Aare Nehri'nden bahsetmiştim. Bakın bu da Aare Nehri. Ta buralara kadar uzanıyor. Ama bunun rengi bir başka güzel. Açık mavi turkuaz tonunda bir şey, göz kamaştırıcı. Şimdi açıkçası şehir merkezinde bulunan mağazalar, pırlantacılar, gümüşçüler, saatçiler, kolyeciler, takı tasarım mağazaları. Siz bunları dünyanın bütün ülkelerinde bulabilirsiniz. Benim amacım İsviçre'nin diğer ülkelerden farkını açıkçası anlatabilmek. Ben bunu yapmak istiyorum. Bu sebepten ötürü çok fazla merkeze Bakmadım. Zaten mağazanın sahipleri olsun, oradaki çalışanlar pek fazla çekim yapmanıza izin vermiyorlar. Çünkü İsviçre'de mülkiyet hakkına giriyor. Herhangi bir mağazaya girip kafanıza göre çekim yapamıyorsunuz. Kesinlikle izin almanız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde izin almadan çekim yaparsanız ve bu konu hakkında şikayet eden herhangi birisi olursa İsviçre'nin bu konular hakkında çok sert yasaları var gerçekten. İsviçre'ye geldiğiniz zaman dikkat edilmesi gereken bir şey. Kesinlikle buraya geldiniz mi bir yeri çekmeden önce kesinlikle mağazadaki çalışanlara bunu sorun, izin alın, öyle çekin. İsviçre'nin böyle bir farkı var işte bu konu hakkında. Ve arkadaşlar bu kanalı daha yeni açtığım için biraz video montajlarında biraz sorunlar olabilir, eksiklikler olabilir. Yeni yeni öğreniyorum. Bu yüzden eksiklerim varsa şimdiden kusura bakmayın. Sizin için elimden geleni yapıyorum. İnanın bana haftanın 6,5 günü çalışıyorum İsviçre gibi bir yerde. Bugün de tatilim sadece yarım gün ve o yarım günde gelip size çekim yapmak için buraya geldim. Hafta içleri de gün içerisinde sadece 2 saatlik boşluğum var. O 2 saatlik boşluk içerisinde montajları yapmaya çalışıyorum. Yani gerçekten çok yorucu bir zaman içerisindeyim. Bu emeklerime karşılık bir abone olmayı ve like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Interlaken'ın arka taraflarındayız. Çok güzel bir yürüyüş yolu var burada. Şöyle göster kardeşim. Gerçekten hem bisiklet için, hem yürüyüş için, hem oturup kafa dinlemek için, hem suya girmek için harika ötesi bir yer. Suyun derecesi bayağı iyi. Tam girilecek su şu an var ya bu sıcakta. Keşke yanımıza bir şort getirseydik. Girerdik vallahi, ben girerdim. Bu yan taraflara baksana, ne güzel evler var. Şimdi normalde başka yerde olsa bu ev sahipleri kendi evlerini kiraya verirlerdi. Günübirlik ya da bir haftalığına veya bir aylığına kiraya verirlerdi. Para kazanmaya çalışırlardı. Ama bu adamlar, şu an bu evlerde oturanlar buranın gerçek sahipleri, bu evlerin gerçek sahipleri. Çok fazla etnik köken, çok fazla ırkın bulunduğu bir yer. Sabahtandır dolanıyorum. Belli bir dil görmedim. Her seferinde farklı farklı değişik değişik dilleri duyuyorum. Evet, 10 dakikalık araba yolculuğunun ardından Lauterbrunnen'e geldik. Gerçekten manzaraya bakınca insan aşık oluyor. Ya şuradaki şelaleye mesela baktığınız zaman o şelale hiç durmuyor. Yılın tüm zamanlarında her an akıyor hiç durmadan. Şu karşıda hep vadi zaten buralar. Hep ova, hep vadi bak. Hemen şu yukarıda teleferik var. Şu Harder Kulm oraya çıkıyor değil mi bildiğim kadarıyla? Orası farklı bir şey mi? Demek ki buradan da teleferikle çıkabiliyorsun. Öyle bir şey herhalde.
Orası Grindelwald.
Grindelwald. Aa, Grindelwald'dan sen şeyle çıkıyorsun değil mi? Teleferikle oraya çıkıyorsun zirveye.
Alt taraftan çıkıyor.
Alt taraftan. Tamam.
Yukarıdanız gördüğünüz bir tane köy var yukarıda. Köyün adı Wengen. Tek oraya trenle yukarı çıkabiliyorsun. Arabayla çıkamıyorsunuz yukarı.
Okey. Tamamdır o zaman biraz şehir içinde gezelim. Yani tam şehir olması da biraz aslında burası daha çok köy ama gezilecek bir köy gerçekten. Bu bölgelerde her yerde turist var. Interlaken'a giden turistler otomatikman buraya da geliyor. Çünkü birbirine yakın zaten, aralarında bir 10 dakika kadar oynuyor. Zaten buraya yakın bir Iseltwald var, bir de Grindelwald var. Oralar da gerçekten çok güzel. Çok güzel manzaralara sahip oralar. Aslında ben başka bir vlogda da oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Tabii açık büfe tarzında bu şekilde yapıyorlar kahvenizi.
Americano?
Americano. Biz bir espresso aldık, bir kafe aldık. Burada da şekeri, ramı, her şeyi kendiniz atıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir abi. Hemen yanında da Alman bir arkadaş var. O da çok güzel bir insan. 9 franc.
You want to pay card or cash? Or cash?
Cash.
Cash. And you make video YouTube or what?
Yeah, for YouTube.
Yeah.
Yeah.
Okay, for what kind of video you do?
For travel, for series.
Okay, you have to go to meet the base jumpers.
So can.
You know, we jump, we shoot, jumping, and you have many there jumping this afternoon.
Yeah, I know, I know. Where can I make this jumping?
You go to the end of the valley. At the end of the valley, you have the cable car to Schilthorn.
Yeah.
And then this big parking, you have the two landings area. One for the paragliders, one for the base jumpers. You go to see the base. You go to see the base jumpers, and then you ask them. We are allowed to jump from 2 p.m. there.
Yeah.
So then you go, and then you ask them what they do, and they will be happy to bring you to see a jump and whatever you do.
Yeah. Okay.
Okay?
I have any question if you have time.
Yeah, sure. But <laughs> that's the day.
Yeah. <laughs> Sorry.
I was with a journalist before, so <laughs> yeah, no problem.
Yeah. After. Yeah. I can watch your video in my YouTube channel. Yeah. Before, where are you from?
I'm French.
Since when have you been here?
I arrived in Switzerland in 2012, and then, yeah, <laughs> no problem.
After I cutting, no problem. That will be good video, yeah. What's been your favorite place so far?
In Switzerland,
Yeah, what's your favorite place?
I love this place, but now it starts to be really busy all the time. So now I have nice place in Wallis, which is called Evolène or Arolla. Beautiful place. Which
Ah, that's Canton Wallis. Which language speaking?
French.
French.
French. You have one part is Swiss German and one part is French.
Canton Wallis. Yeah.
But the biggest part of Wallis is French part.
Do you hear always or?
Today, actually, it's my first day working here. But normally, I used to work at the Base Cafe, which it's another coffee like that. My best my.
What surprised you most about Switzerland?
How the Swiss are pretty relaxed and quiet, not fighting all the time like in France, like where I am, always shouting and like blah, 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 blah. And this, yeah, and here it's pretty nice, quiet, always kind.
And people is so kind.
If you don't understand Swiss German, sometimes it looks like they are like loud to you, or but they are just talking and pretty funny, so that's cool.
Yeah, you have to learn. You have to learn in Swiss. What's your favorite food?
Fondue raclette, I mean that's the basic. Fondue good, fondue it's cool.
Thank you so much for your interview.
You're welcome. <laughs>
Evet, burada görüyorsunuz çok güzel bir doğası var. Harika bir manzarası var. Ben burada uzun bir süre oturup manzarayı izleyeceğim akşama kadar. Akşam da buradan kalkıp işe gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Avrupa burası. Çalışmanız gerekiyor. Şurada ileride bir kafe var, çok güzel. Orada oturup yemek yerken manzara eşliğinde yemeğimi yiyeceğim. Yaşayalım, görelim, tadalım. Hayat gerçekten bir şeyleri kafaya takmak için çok kısa. Tüm imkansızlıklara rağmen, tüm zorluklara rağmen önemli olan ayakta durabilmek. Bundan daha önemli hiçbir şey yok. Ve yaşadığınız her anın tadını kesinlikle çıkarmayı unutmayın. Bu en önemlisi. O ne demiş, bu ne demiş, şu ne demiş. Bunları hiç kafanıza takmayın. Ve evlenip bütün paranızı düğün salonlarında, düğünlerde harcayacağınıza dünyayı gezin. İnanın bana 10 sene boyunca çok rahat bir şekilde gezersiniz. Çok güzel anlar biriktirirsiniz. Yarın bir gün arkanızda size kalacak tek şey arkadaşlar anılarınız olacaktır. Ben 27 yaşındayım ama bu yaşıma rağmen çok şey tecrübe ettiğimi düşünüyorum. Birçok ülke gezdim, birçok dil öğrendim, birçok insan gördüm, her tarzdan insan gördüm. Ama inanın bana ben şunu anladım. Kefeninizin cebi yok. Gezin, tozun, hayatınızı yaşayın. Evet, bugün elimden geldiğince size birçok yeri göstermeye çalıştım. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Gitmemi istediğiniz bir yer varsa lütfen bana söyleyin. Yorumlarda bunu belirtin. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.